Herkese merhaba. Bugün Amasya yöresine ait yaprak sarmasını tarif edeceğim arkadaşlar. Öncelikle aşurelik buğdayın öğütülmüşü, açlık diyoruz biz memleketimizde. Onu ilave ediyoruz. Ve sırayla soğanımızı ilave ediyoruz. Bir adet ince doğranmış 500 gram kuzu kuşbaşı kullanıyoruz. Ve 1,5 su bardağı barbunya. Bu taze olursa daha iyi oluyor. Ve üzerine yarım demet dereotumuz, yarım demet maydanozumuz. Ben bir çay bardağı doldurdum fakat bunun yarısını kullanabiliriz içine. Ve sırayla kimyonumuz bir tatlı kaşığı, tuzumuz bir tatlı kaşığı, arzuya göre azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Karabiberimiz yine aynısı, bir tatlı kaşığı ve bir tatlı kaşığı da pul biberi kullanıyoruz arkadaşlar. Ve 2 kaşık salçamız var. Bunun bir kısmını içine ve bir kısmını üzerine kullanacağız arkadaşlar. Üzerine sonradan sos ilave edeceğimiz için. Ve biraz da tereyağı şöyle tereyağımız 100 gram. Biraz içine biraz üzerine gene sos dediğim gibi. Ve bir su bardağı suyumuzu yanımıza alıyoruz. Bunu sulandırmamız gerekiyor arkadaşlar. Karıştırmak için. Kıvamını güzel ayarlamamız gerekiyor. Ve ayrıca ben öğütülmüş açlık kullanıyorum. Ama bunun içine arzuya göre biraz bir miktar ince burgul da kullanabilirsiniz. Arzuya göre pirinç de kullanabilirsiniz. Ama ben böyle sevdiğim için bu şekilde yapıyorum.
Şimdi tenceremizin dibine yaprakları yerleştiriyoruz. Birkaç tane koysak yeterli. Bunun sebebi de tenceremizin dibinde yani daha doğrusu sarmamız yanmasın diye. Evet. Sarmaya başlıyoruz arkadaşlar. Yapraklarımız biraz büyük. O yüzden yapraklarımızı 3'e bölebiliriz, 2'ye bölebiliriz. Evet. Her sarmamızın içine ikişer tane fasulye, barbunya olmak üzere bu şekilde sarıyoruz. Bu sarmanın özelliği küçük olmasıdır. Tabii ki siz istiyorsanız biraz büyük de sarabilirsiniz. Ve yapraklarımızın damarlı olmaması gerekiyor. Arkadaşlar, ben bunun içine kuşbaşı et kullandım. Kıyma da kullanabilirsiniz. Ama kuşbaşı et çok daha güzel oluyor. Aralarında olan harçlıklar mesela daha rahat pişiyor kuşbaşı eti olduğu için. Sarmamızı 20-25 dakika sıcak suyla kaynatıyoruz. 1 bardak, 2 bardak, 3 bardak sıcak su ilave ediyoruz. Yeterlidir. 25 dakika bunu kaynatacağız. Sonra sosunu yapacağız. Bu arada bu kapak dağılmadan pişmesini sağlıyor arkadaşlar. Kapağımızı kapatıyoruz. Ve 25 dakika pişireceğiz. Alt ocağımızın altını açıyoruz. Önce hızlı ateşte, sonra yavaş ateşte pişireceğiz. Bu şekilde.
Son olarak sarmamızın sosunu yapacağız. Ocağımızı açtık. Kalan tereyağımızı ilave ediyoruz. Yağımızı eritiyoruz. Şimdi kalan salçamızı ilave ediyoruz. Biraz kavuruyoruz. Yalnız arkadaşlar, başta söylemem gereken tabii ki bir şey vardı. Arzu ederseniz bu sarmanın altına parça et de ilave edebilirsiniz. Ben koymak istemedim içine ilave ettiğim için. Evet. Sıcak bir bardak suyumuzu da ilave ediyoruz. Çok az bir tuz ilave edeceğim. Başta zaten yeteri kadar ilave etmiştim. Salçamızda da tuz olduğu için.
Şimdi sosumuzu sarmanın üzerine döküyoruz. Ve bu şekilde bir 20 dakika daha pişecek arkadaşlar. Sonra sarmamız hazır. Kapağını kapatıyoruz. Sarmamız pişti arkadaşlar. Şimdi sunum aşamasına geldik. Dilerseniz yoğurtla da servis edebilirsiniz. Herkese afiyet olsun.